Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, The Blockheads serisine başlayacağız. Tek başıma olacağım bu seride arkadaşlar. Şöyle mail random random. Ben bunu seviyorum arkadaşlar. Sil. Adımı ne? Adımı M T O yapacağım. Done. Warpin. Evet arkadaşlar. Evet. Bu mudur yani? Şaka yapıyorum. Şunları kazalım. Flint bayağı var arkadaşlar. Burada güzel. Ee, flintlerle güzel şeyler yapabiliriz. Ondan sonra şöyle workbench yapıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Bir ağaç kazıyoruz. Bakalım ayı var mı? Ayı yok. Ayı varsa kötü arkadaşlar. Ki yoktur ya. Yok. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağız. Kamp ateşi yapacağız. Biraz yapsın arkadaşlar. Arkadaşlar bu seri şöyle olacak. Çok uzun süre yapılan şeyleri de videoyu keseceğim. Ee, bu arada şunu açayım. Dodo. Dodo kuşu. Arkadaşlar onu birazdan öldüreceğim. Ee, ne yap? Hmm, yok. Workbench. Tool. Ne gerekiyor ne gerekiyor? dört. Arkadaşlar arada böyle müzik çalıyor. Şöyle biraz dört alayım en iyisi. Bu tarafta ne var? Kiraz ağacı mı o? Sanırım. Şimdi tool bench. Tool bench yapıyoruz. Arkadaşlar ekran döndü. War.
Ya gözünü seveyim, bırak şunu. Sesi kısacağım arkadaşlar valla. Ee, şimdi maçete yapsın. O sırada ben de şurada bir şey bakacağım. beş tane elma, elli tane time kristal. Tamam. Hmm. O dodoyu hemen öldüreyim. Ne çıktı? Tüy ve dodo eti. Biraz genişleyeceğim arkadaşlar. Alanı genişleteceğim. Şöyle ilerle. Şurada ayı var mı? Ha, o portakal ağacıymış. Hmm. Oyun güzel. İlerle dostum. Dağlara tırmanıyoruz. Şu ağacı kas. Onunla değil. Elinle. Elinle. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar, evin yanına portakal ağacı ekeceğim. Ondan sonra daha sonralarda da şey ekeceğim. Flak flak flak. Flak buldum. Kiraz falan ekeceğim arkadaşlar. Onlardan bayağı yanar- yararlanırız. Şimdi ne yapabilirim? Neyi atabilirim? Şu sepete bakalım. Atabileceğim bir şey yok ama flak almadı. Ya aman. Arkadaşlar, en iyisi hemencecik eve döneyim. Bir tane sandık yaptırayım adama. Hı. Done woodwork bench. Yardır yardır. Flaklar yok olmadan. Tabii yok oluyor mu bilmiyorum ama. Ee, hemenceciğimize şöyle yapalım. Onu da. Şimdi şöyle bir bakayım. beş tane stone. Hı. Arkadaşlar, bir yerlere maden falan da yapacağım. Yani bu oyun Minecraft'a benziyor ama iki D versiyonu arkadaşlar. iki D Minecraft gibi.
Bunu şey yapalım. E bunu bile alamıyorum. Bir tane de sandık yapayım arkadaşlar. Ee, hemen yap. Yine mi? Şöyle şunları koyalım. Seni koyalım, seni koyalım, seni koyalım. Sıfır bir envanter yaratalım. Şimdi oraya tekrar gidelim. Şöyle flakları alalım. Ondan sonra şuraya ilerlemeye, şuradaki flakları, ay, şuradaki flakları da alıp ilerlememize devam edelim. Neredesin? Nerede flak buldun? Allah'ım ya. Bu ne? Burada da flak varmış ki. Görememişiz. Oradan atlasana. Flakları aldık. Arkadaşlar bu flaklar çok önemli. Flaklar neredeyse çoğu şeyi yapıyor. Yap yani. Flaklarla yapıyorsunuz çoğu şeyi. Gece oluyor. Her yer flak. Bu oyunda çok zengin olacağız arkadaşlar. Senin de kas. Tamam. Arkadaşımız mutlu değil. Neden? Mutlu ol. Tabii çalışacaksın. Hayatta kalman gerekiyor ya. Neyse bugünlük bu kadar şey yeter. Gezi. Eve dön. Ve buradan bir tane tahta yatak yap. Ah. Chest'i aç o zaman.
Panko'nu da at gitsin. İn hin hadi uyuyacaksın. İlerle dostum ilerle. Şu ay mı acaba şu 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 karenin içindeki kocaman şey. Ay mı la o? Ay değil herhalde. Heh. Hı. İlerle dostum ilerle. İlerlesene, sabah olacak ya. Koş. Nerede? Heh, burada. Tahtaları al. Bunu yap. Acıkmış. Portakal yersin, dur. Hadi yatağı yap da uyursun. Hadi hadi. Şimdi sulu sulu portakal yiyeceksin. Uhu, şimdi sulu sulu portakal yiyeceğim. Sulu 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 sulu. Neyse hadi hadi. Portakalı al. Tamam. Şimdi geri koy. Hehehe. Yatak. kırk tane flak olmuş. Uyu bakalım. Yağmur yağıyor. Ev yapmamız lazım. Adam üşüyecek. Öğlen oldu. Hadi kalk kalk. Tam zamanında kalkacaksın. Yağmur bitsin. Bitmedi. Yüzünü seveyim. Üf. Yok daha neler. Kar yağıyor. Hayır. Torç. Sopaları al. Hadi hadi hadi. Üşüyeceksin. Kabak gibi duruyor.
Tamam. Kapı yap. Üç tane. Elma. Hadi. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Niye mutlu değilsin? Hmm, neden mutlu değil acaba? Her neyse, kapımızı da yaptık. Kapıyı tam buraya koyacağım. Evet, daha çok tahta gerekiyor. Meditate. Uyumazsan uyuma, bana ne? Tamam. Sabah oldu. Hayır hayır hayır. Hayır. Şimdi tahta kazmaya gidiyoruz. Şu elmaları topla da. Bir şeye bakacağım. Tamam arkadaşlar. Bir sonraki şeye kadar bir tane daha insan yapabiliriz. Hayır, ayı. Ayı. Buraya hemen bir duvar çekmeliyim. Ayı. Elmayı topla gel. Elmaları, elmaları topla. Portakalı topla gel. Şu ağacı kes. Burada ya kar yağmış, üşürsün gel.
Güzel. Kaz bakalım. E bu mudur yani? Neyse iki blokluk da duvar olur. Bap bap yap. Sonra da ıı, bu ne ya? Şöyle. Hmm. Ay kapıyı kullandı. Neyse. Durun bakalım. Şimdi. Oo, video on altı dakika olmuş. Arkadaşlar şimdi e, birazdan videoyu bitireceğiz. Şunları koyayım. Hop. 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 Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.